Alo. Cafer, ne haber abi?
Oo, iyidir abi senden.
Eyvallah. Ya bugünlerde ne yapıyorsun? Programın nasıl?
Aa, yoğunca koşturuyorum ama hayatın içindeyim abi.
Bir kahve içelim be usta.
İçelim dostum. Sen gel yeter.
Eyvallah.
Eyvallah.
Bazen şey takılıyor aklıma. Kültürler arasındaki farklar. Bu
Kültür ne abi?
zor sorular soruyorsun hocam. Ben belli bir kalıp üzerinden bir sözcük kullandım. Anlasana işte, beraber anlamlandırdık. <laughs> Yani toplumların ortak algıları, ortak değer yargıları, farklı toplumların, farklı toplulukların e, getire geldikleri falan filan bir sürü e, açıklama.
Yani bir zaman bir şekilde yapılmış, sonra kutsanmış, kutsandığı için de kültür olarak adlandırılmış, başkalarının da uyması beklenilen şeyler gibi bunlar aslında.
Ama e, aynı zamanda, evet biraz provokatifsin.
Biraz provokatifim.
Aynı zamanda e, ortak kodlar, ortak anlamlandırmalar iletişimin temel ögesi değil mi? Yani biz dili şöyle tanımlıyoruz.
Ortak, orta, ortak yanılgılar, ortak sıkışmışlıklar, ortak ölümler de diyebiliriz.
Dil üzerinden gelelim. Dil üzerinden gelelim.
Tamam.
Biz, ben dili şöyle tarif ediyorum. Konuşma eylemini diyelim.
Hı hı.
Bir insan topluluğu tarafından aynı anlamların yüklendiği sesler, heceler, sözcükler bütünüyle kurulan.
Aynı anlamların yüklenildiği varsayılan, kitapta anlamları tanımlanabilen, yazılabilen, fakat bireyden bireye yüklenilen anlamı değişen, onun için her seferinde diğerinin söylediğini anlamak yerine ne kastettiğini ona sormamız gereken şeydir aslında.
Hı hı. Eyvallah.
Gene özür dilerim senden, evet.
<laughs> Estağfurullah. Ee, ama hani sen bununla ne kastettiğini sorabilmek için bile o ortaklaştığını varsaydığımız e, anlamlandırmaya ihtiyacımız var.
Çok. <laughs> Dikkat et. Aa, sen kültür diye sorduğunda bile soracak bir sürü sorun var. Ben seni anladığımı varsayıyorum. Oradan yola çıkacağım elbette.
Hı hı. Hı hı.
Kültürler arasındaki farklılıklara dair şeyler söyleyebiliriz ama o bile sorulu olan bir yerde doğru ne ki bir sorudur. Kültür ne ki bir sorudur. Hangi kültürün kazanımlarını sürdüreceğiz bir sorudur. Kültür olarak var ola gelen bir gelenek, bir hal sürdürülmek zorunda mı? Bu da bir sorudur.
O zaman töre diye bir şeyden söz edebiliriz. Ee, toplumumuzda çok ciddi problem olan. Bir sözcük üzerinden gitmek istiyorum.
Lütfen.
Teşekkür etmek diye bir e, sözcüğümüz var. Arapça şükür, şükran kökünden geliyor.
Dün amcama, amcam, şey pardon dayım aradı beni. Annem hasta biliyorsun.
Eyvallah.
O evlat dedi, durum nedir? Konuştuk konuştuk, dedim ki teşekkür ederim dayı için dedim aradığın için. Dayım sessizleşti. Teşekkür ediyorum. Niye teşekkür ediyor ki bu dedi.
Ve kız kardeşimle ilgili arıyorum adam. Niye teşekkür ediyor ki bana dedim.
Evet, sen yanında olduğunu düşündün belki, sana destek olduğunu düşündün. O kendi kaygısı üzerine bir şey yapıyor.
Evet evet. Ben, ben bayağı bir hani kültür olarak bulduğumuz e, do- doğadan öyle söyledim abi. Niye teşekkür ediyor ki bu dedim.
Sözcüğün etimolojisine baktığın zaman bir şeye şükretmek var. Gerçi bildiğim kadarıyla mesela Arapçada teşekkür kalıbı yok. O Osmanlı'da bizim e, şükür kalıbından Arapça kurallara uygun olarak türettiğimiz bir sözcük ama onlar şükran diyorlar, şükür diyorlar. Biz teşekkür haline getirmişiz onu. E,
Biz yüreğine sağlık diyoruz ya.
kendine
Allah razı olsun sonradan çıkan bir şey bize.
tabii tabii işte ona gelmeye çalışıyorum zaten. E, kendinin dışında bir güce, bir şeye e, minnet duyma hissi var şükür sözcüğünün altında.
Hı.
Yani o biraz inançtan kaynaklanan, kaderci yapıdan da kaynaklanan bir şey. Türkçe'ye bakıyorum, öz Türkçe'ye bakıyorum. Öz Türkçe'ye baktığımda teşekkür sözcüğünün bir karşılığını bulamıyorum. Biz sağ ol diyoruz.
Hı hı.
Yüreğine sağlık diyoruz. Ya da çok kısa olarak sağ ol diyoruz. Yani sen de sağ, sağlıklı, iyi ol.
Evet.
Bunu hiçbir e, referansa bağlamıyoruz. E, bir şeye minnet etmiyoruz. Çok e, daha terazinin iki kefesi birbirine yakın bir ilişki var sağ ol sözcüğünde. Oysa teşekkürde kendini biraz daha bir yere koyup da karşısındakini minnet duyulacakmış gibi bir e, anlam var kökenine kadar indiğinde. Bu farklılık sende ne gibi çağrışımlar yapıyor?
Şey, e, yani hayata nereden baktığınla ilgili bir şey aslında. E, eğer bir adam bana bağırıyorsa bir sebepten beni önemsiyor demektir.
Hmm.
Yoksa durduk yere niye bağırsın adam? Bir sebepten beni önemsiyor demektir. Kendini de önemsiyor olabilir. Ondan dolayı önüne engel olduğum için de bağırıyor olabilir ama bir de bir önemsiyordur. Yani bir birileri benimle ilgili bir şey yapıyorsa. Ee, birisi benim için hayatı kolaylaştırıyorsa iyi bir şey yapıyor. Ee, ve iyi bir şey bu. Bunun için sağ olasın demek bana çok yeterli geliyor.
Eyvallah.
Sağ olasın. Ve hep yaşayasın, nefes alasın, hayata can veresin. Çünkü hayata can verenlerdensin.
Hı hı.
Bana verdin, şahidinim. Ama müteşekkir olmak, şükran duymak bir tarafıyla devletin halkından da beklediği şey bu.
Hı.
Lider olanın, baba olanın diğerinden beklediği şey de bu.
Bana minnet duy.
Yani benim seni yönetiyor olma halime bile uy.
Hı.
Ayaklar baş oldu demek bu gelenekten gelen bir cümle. Çünkü bir baş var, bir ayaklar var. Eşitler yok.
Evet.
Onun için buradaki kritik nokta herkesin baş olduğunun farkında olmak. Onun için bizim geleneğimizde can denir.
Peki onun yerine şöyle tarif etsek yanlış mı olur?
Ya da öz denir. Hani
Herkes baş olmak zorunda da değil. Baştan ayağa herkesin bütün olduğunu kabul etmek desek nasıl olur?
herkes bir bütün ve herkes bir baş.
Ve aynı zamanda ayak.
Bir başka bir şey daha var. Ben bir devleti yönetiyorsam, bir aileyi yönetiyorsam, bir okulu yönetiyorsam,
Bir şirketi yönetiyorsam, bir kurumu yönetiyorsam.
bir şirketi yönetiyorsam, ben bunun için çaba sarf ediyorsam bu beni doyuran bir şey. Bunun için başkalarının bana müteşekkir olmalarını, bana karşı şükran duymalarını beklemekse bu gerçekten fazlanın fazlası, fazlanın fazlası bir beklenti demek.
Niye abi? Adam koskoca bir kurumun C E O'su olmuş. Orayı büyük başarılara eriştirmiş ve nihayetinde de
Kaç paraya yapmış abi bunu?
ama nihayetinde bak binlerce insana iş sağlamış abi.
Toplum içindeki hangi... Abi binlerce insana iş sağladığı cümlesinin içinde binlerce insana iş sağlarken hepsine parayı eşit dağıtıyorsa kendisi dahil, şartlar hep eşitse el sıkışalım o zaman.
<laughs>
O da bin lira alıyorsa asgari ücrete çalışıyorsa biz asgari ücrete çalışıyoruz. Bu asgari ücrete çalışırken toplumda özel bir yer edinmeden bunu yapıyorsa eyvallah, eyvallah.
Aldım, kabul ettim.
Ama buradaki o değil ki. Ee, bunu kendi için yapıyor. Ben sana bir iyilik yapıyorsam iyi insan olmak zannıyla kendim için yapıyorum. O zaman bu yaptığının içinde bana dokunan için sağ olasın. Ama onun için sana şükranım. Bu başka bir soru. İyi düşünmek gerekiyor. Burada çok büyük bir beklenti. Bizde bir gidiyorsun teyzenin yanına ilk yaptığı elini uzatmak. Önce istediği şey biat.
Beni bir kabul et diyor sana.
Beni bir kabul et. Bir tane arkadaş anlatmıştı. Bunlar Karadenizli. İran'da bir gelin alıyor oğlan. Bir tane amcası var. Baba yok. İşte isteme sürecinde falan. İşte gelinin amca uzatıyor elini. Gelinin öpmesini bekliyor. Gelin öpmüyor. Elini sıkıyor adam. Buna çok alınıyor. Gelin benim elimi niye öpmedi diye. Kız da diyor ki biz İranlıyık. İşin gerçeğini bilemem. Ondan, oğlan anlattı hikaye biliyorum. Biz İranlıyız diyor. Biz diyor sadece Kur'an'ı öperiz. Başımızın üstüne koyarız. İnsanı kendi başımızın üzerine koymayız.
Oysa bize ilk yapılan şey bu, bu nasıl bir şeydir? Niye? Niye bir biat? Bu kültürü götürüyor çünkü. Şükret, ben sana senin çocukluğunda sana şunları şunları şunu yaptım karşında şimdi sen bütün hayatını bana verdiğin ebeveyn gibi.
Evet.
Onun için bizdeki temel cümle nedir? Fedakarlık. Feda ederek kar etme çabası.
<laughs>
Bu anlamıyla baktığında da şükran güzel bir kızdır.
Öyle de kalsın diyorsun.
Öyle de kalsın.
Sağ olsun olduğu yerde.
Sağ olsun, iyidir, hoştur. Birine bir iyilik yapıyorsan, topluma bir şey yapıyorsan, yani yaptığın sonucunda bir iyilik elde ediyorsan, yaşa sonsuzca. Bu yeterince iyi bir şey bence. Bunun için sana şükran duymam, geldiğin yerde sen geliyorsun diye ayağa kalkmamı beklemen, sen geliyorsun diye sigara içiyorum diye arızaya bağlaman anlaşılır şeyler değil.
Ya da ben geliyorum diye sigarayı söndürüyor olman da e, sana bir erdem bahşetmiyor.
Bu bana iyi geliyor. Sen sigarayı söndürünce sağ olasın yeteri kadar. Benim de sana şükran duymam lazım. Çünkü sen beni bir yere koyuyorsun. Ama şu çok enteresan bir şey. Sen nasıl bir canlı türüsün ki? Bu kadar kıymetli bir varlığı bir diğerinin onayı doğrultusunda tanımlama ihtiyacı hissediyorsun. Gece gündüz çocuğuna vakit ayırmıyorsun, ona vakit ayırmıyorsun, buna vakit ayırmıyorsun, uğraşıyorsun, didiniyorsun. Birileri bana daha fazla şükretsin diye. Sebep? Hayat gidiyor kardeş. Sen gene bunları yap. Ama bir karşılık bekleme. Zor iş ya.
Abi akıl lazım ama. Akıl lazım. Yani akılla görmek, akılla fark etmek ve akılla yargılayıp bütün bunlara da bir sonuca ulaşmak lazım.
Ya iyi bir şey bence.
E, zanla, e, sana verilenlerle ve kodlananlarla yaptığın zaman o zaman böyle devam ediyorsun hayatın zaten.
Sağ olasın kardeş.
Allah akıl fikir versin.
<laughs> Akıl çok önemli bir şey.
<laughs>
E, akıl değerlendirebilme yeteneği demek aslında. Değerlendirebilmek. Değerlendirebilmek için dışarı çıkman gerekiyor. Dışarı çıkmak için alışkanlıklarından, töreden, görülenden dışarıya çıkman gerekiyor. Onlara dışarıdan bakman lazım. Pek kullanılan bir organ değildir.
Değil abi, pek kullanmıyoruz ha.
Onun için zaten kafanın tasında küçücük öyle duruyor orada zaman.
Ha işte o zaman da anlamadım, bir takım şeyler çıkıyor ortaya. Mesela kanaat önderi diye bir söz var abi.
Kanaat önderi, önderi, kanaat. Biliyor musun? Ee, şeyde e, bana da teklif gelmiş, oradan biliyorum. Ee, Avrupa'ya falan, hani İngiltere, Fransa'ya falan gençken bu kanaat önderlerini götürüyorlar abi.
Kültürlerini tanıtıyorlar, ücretsiz götürüyorlar, geliyorsunuz falan, ne kanaat önderi. Bayağı bir topluyorlar seni işte bilmem o ilden bu ilden falan. Kanaat önderi, geleceği parlak çocukları götürüyorlar. Sebep? Kanaat önderlerinin kendilerine olan hayranlıklarıyla onları gelecekte kullanabilmek açısından çok kıymetli bir şeydir.
Bir zemin oluşturmak.
Fakat kanaat önderi başkasının kanaatine okey olduktan sonra kanaat önderi kimin kanaatinin önderi? Bu da bir soru.
Hangi kanaatin önderi?
Hangi kanaat? Sana bir küçük bir şey.
Yani bana da çok aşağılık, lütfen unutma.
Heh.
Çok aşağılayıcı geliyor. Ben kendi aklımla bir kanıya ulaşabilirim. Bakarım, değerlendiririm ve bir kanaat oluştururum. Bir topluluğun kanaatine karar veren bir kişinin varlığı o topluluktaki herkese çok ağır bir hakaret değil mi?
Benim cümlelerimden bir tanesi şeydir. Ee, en büyük katiller liderlerdir. Çünkü diğer olası liderleri öldürerek var olurlar.
<laughs> Ben sözünü kestim, bir şey söylüyordum.
Aa, söyleyeceğim. Onun için kritik bir şey. Bu eski Çin kaynaklarında şöyle bir şey var. Hunlularla ilgili bir şey var. Diyor ki kızlarımızı diyor Hunlularla evlendirelim. Onlardan Hunlu çocuklar yapsınlar. Böylece onlar, o çocuklar yakınlığın yalakalığından kurtulamayacakları için onlar üzerinden biz o halkı yönetiriz. Şimdi ne yapıyorlar? Kolejler açıyorlar ülkelere. Amerikan koleji, İngiliz koleji, Türk koleji.
Fransız Lisesi.
Ne yapıyorlar? Kanaat önderlerini alıp götürüyorlar. Ne yapıyorlar? Ne? Bunların hepsi nedir? Bir eleştirimden dolayı değil. Her güçlü ülke <laughs> benzeri hikayeleri yapıyor. Hani derdim bu değil. Ama burada yakınlık, melez olan.
Hı hı.
Onun için de şeye dikkat et. Böyle birçok yerde de yapar. Hani eğer o beklendik havuzun dışında biriyle birlikte olmuş ve var olmuşsa onu öteleyen bir şey yapıyorlar. Çünkü bizden değil o diyorlar.
Hı hı.
Arada kalıyor. Arada kalan yakın olana yakındır aslında.
Eyvallah.
Onun için kıymetli bir şey. Ben bir tarafıyla eğer bir tarafa yakın olarak yetiştiriliyorsam bu önemli. Her bilgiyi benim akıl süzgecinden geçirmem lazım o yüzden. Ve senin deyiminle kanaat önderinin kendi kanaatinin olması gerekiyor. Ve ben Marx böyle demiş diye gelen bir arkadaşa sen ne diyorsun diye sorabilme şansına sahibim. Sordum hep.
Sormalıyım da belki.
Söylemiş adam bilmem kaç yılında. Eyvallah iyi de yapmış. Eline sağlık adam. Da sen ne diyorsun kardeş?
Değil mi?
Ama demiş diyor. Lan, lan, lan sen ne diyorsun?
Tamam demiş.
Tamam saygı duy. Sen ne diyorsun?
Senin aklın ne diyor? Senin aklın üstüne ne koydu? Nasıl bir ömrün var ki bilmem hangi parti, bırak hangi takım için ölüyorum ben.
Değil mi?
Biz X takımdayız. E biz bilmem neyiz. Bu çok saçma bir laftır.
Ya o güdüyü de belki konuşmak lazım. Niye bilmem nenin içinde olmak istiyoruz? Bunu saklayalım sonra.
Evet, evet cebimizde kalsın. Üzerinden geçeriz. Ama buradaki kritik nokta ve önemli noktalardan bir tanesi benim kendi aklımı kullanabilmem. Bunun içinse benim bir eylemde bulunmadan önce bir düşünmem, geriye durmam ve bakmam gerekiyor. Pek kullanılmaz bu organ bizde.
Ya Allah akıl fikir versin hocam dedik.
Eyvallah.